Şu an dersteyiz. Yanımda dünyalar güzeli bir kız oturuyor. Yüzüne bakmaya kıyamıyorum. Onu ne kadar çok sevdiğimi bilmiyor. O benim en yakın arkadaşım. Beni sadece arkadaşı olarak görüyor. Nedenini bilmiyorum ama kendimden çok utanıyorum. Evdeydim. Beni arayıp erkek arkadaşıyla tartıştığını ve bana ihtiyacı olduğunu söyledi. Sonra bize geldi, bana sıkı sıkı sarılıp ağladı. Şu an dizimde uyuyor. Saçlarını okşayıp o gül yüzünü doya doya seyrediyorum. Ben onu o kadar çok severken o beni sadece arkadaşı olarak görüyor. Nedenini bilmiyorum ama kendimden çok utanıyorum. Mezuniyet balosundaydık. Onunla çocukluktan beri arkadaşız. sekizinci sınıftayken birbirimize söz vermiştik. Lise sonunda mezuniyet balosuna gidecek eşimiz olmazsa beraber gidecektik. Beni aradı ve erkek arkadaşının hastalanıp gelemeyeceğini söyledi. Ve beraber gidebilir miyiz diye sordu. Kabul ettim ve onu evinden aldım. Balodaki en güzel kız oydu. Bembeyaz elbisesiyle tıpkı bir melek gibiydi. Gece boyunca dans ettik. Kollarımda hep aynı şeyi düşündüm. Onu ne kadar çok sevdiğimi. Gece sonunda onu evine bıraktım. Beni yanağımdan öpüp en iyi arkadaşı olduğumu söyledi. Onu gerçekten çok seviyorum. Ama o beni arkadaşı olarak görüyor. Ona onu sevdiğimi nasıl söylerim? Nedenini bilmiyorum ama kendimden çok utanıyorum. Aradan yıllar geçti. Şimdi o canımdan çok sevdiğim meleğimi toprağa veriyorum. Özel eşyaları arasında kara kaplı bir defter çıktı. Bana verdiler. Okuyup okumamakta kararsız kaldım. Açtım, bu bir günlüktü ve sayfaların arasında şöyle yazıyordu.
Şu an dersteyiz ve yanımda dünyalar yakışıklısı bir çocuk oturuyor. Yüzüne bakmaya doyamıyorum. Onu ne kadar çok sevdiğimi bilmiyor. Beni arkadaşı olarak görüyor. Erkek arkadaşı olduğu yalanını söyleyerek ve sürekli onunla ilgili yalanlar uydurarak yanında olabiliyorum. Onu canımdan çok seviyorum. Bana bir kere seni seviyorum dese dünyalar benim olurdu.
Ben bu satırları okurken meleğimi çoktan gömdüler. Hıçkırıklarımı tutamıyorum. Gözümü mezarından alamıyorum. Merak etme biriciğim, ben de seni çok seviyorum.